on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin uyguladığı politikalar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Yayılma ve genişleme siyaseti izleme yer alır. Bu dönemde de Osmanlı Devleti sınırlarını genişleme siyaseti izlemiştir. Bozulan kurumlarla ilgili layihalar, raporlar hazırlama Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılda uygulamıştır. Kendine yeterlilik siyasetini devam ettirme, yani Osmanlı Devleti Avrupa'yı yakından takip etmemiş, kendisini hala Avrupa'dan önde görmüştür. Gaza ve cihat anlayışı doğrultusunda yine fetihler yapmıştır on yedinci yüzyılda. Ancak D seçeneğinde verilen merkantilist ekonomik yöntemi esas alma bu on altıncı yüzyılda Avrupa'da ortaya çıkmıştır. Bir devletin ne kadar parası varsa o ülke ekonomik anlamda o kadar gelişmiş kabul edilmiş. Daha çok altın ve madencilik anlamında ülkenin ekonomisinin güçlü olmasını esas kabul etmiştir. Osmanlı'nın benimsediği bir politika olarak gösterilemez. Cevap D seçeneği. Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda görülen aşağıdaki olaylardan hangisi iç politika ile ilgilidir? İkinci Viyana Kuşatması'nın düzenlenmesi. İkinci Viyana Kuşatması Avusturya'ya karşı yapılmış bir dış politikadır. Hotin Seferi'nin yapılması yine bir dış politika ile alakalı gelişmedir. Girit Kuşatması'nın gerçekleştirilmesi yine dış politika ile alakalı bir gelişmedir. bin altı yüz altmış dokuz tarihinde Girit Osmanlı topraklarına katılmıştır. Vasvar Anlaşması'nın imzalanması Avusturya ile bin altı yüz altmış üç tarihinde imzalanan bu anlaşmada yine dış politika ile ilgili bir gelişmedir. E, Suhti isyanlarının, medrese öğrencilerinin çıkardığı isyanlar Osmanlı Devleti'nin iç politikası ile alakalı bir meseledir. Doğru cevap D seçeneği. Osmanlı Devleti bu antlaşmalardan hangilerini Lehistan ile imzalamıştır? Zitvatoruk Antlaşması bin altı yüz altı tarihli Avusturya ile imzalanan bir anlaşmadır. Avusturya. Yaş Anlaşması Osmanlı Devleti bin yedi yüz doksan iki tarihinde bu anlaşmayı Rusya ile imzalamıştır. Bucaş Anlaşması Osmanlı Devleti'nin Lehistan ile imzaladığı anlaşmadır. bin altı yüz yetmiş iki tarihinde imzalanmıştır. Osmanlı Devleti'nin aynı zamanda Bucaş Anlaşması Batı'da en geniş sınırlara ulaştığı anlaşmadır. Yukarıdaki padişah antlaşma eşleştirmelerinden hangileri doğru verilmiştir? birinci Ahmet Nasuh Paşa Antlaşması demiş. Nasuh Paşa Antlaşması bin altı yüz on iki tarihinde birinci Ahmet döneminde e, Safevilerle imzalanmıştır. Doğru. İkinci Osman Serav Antlaşması denilmiş. Serav Antlaşması da bin altı yüz on sekiz tarihinde yine Safevilerle ikinci Osman döneminde imzalanmıştır. dördüncü Murat döneminde de Kasr-ı Şirin Antlaşması imzalanmıştır. Kasr-ı Şirin Antlaşması bin altı yüz otuz dokuz tarihinde yine Safevilerle imzalanan bir anlaşmadır. Doğru cevap E seçeneği.
Osmanlı Devleti'nin Ferhat Paşa Antlaşması ile Safevi Devleti'nden aldığı yerleri geri verdiği anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Ferhat Paşa Antlaşması bin beş yüz doksan tarihinde Safevilerle imzalanmış. Bu anlaşmayla Osmanlı Devleti doğuda en geniş sınırlara ulaşmıştır. Ee, seçeneklere baktığımızda Serav Antlaşması Safevilerle imzalanan bir anlaşmadır. bin altı yüz on sekiz tarihinde imzalanmıştır. Amasya Antlaşması bin beş yüz elli beş tarihinde yine Safevilerle imzalanmış. E, Ferhat Paşa Antlaşması'ndan önceki bir anlaşma. Dolayısıyla doğru cevap olma ihtimali yok. Küçük Kaynarca Antlaşması bin yedi yüz yetmiş dört tarihinde Rusya ile imzalanmıştır. E, dolayısıyla cevap zaten olamaz. Ahmet Paşa Antlaşması da yine Safevilerle bin yedi yüz otuz iki tarihinde imzalanmıştır. Ferhat Paşa Antlaşması'nda aldığı yerleri Osmanlı Devleti Safevilere bin altı yüz on iki tarihli Nasuh Paşa Antlaşması ile geri vermiştir. Doğru cevap A seçeneği. Yukarıdaki gelişmelere neden olan antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı ile İran arasında Zagros Dağları sınır kabul edilmiş. Ravan Sefevilerde kaldı. Bağdat Osmanlı Devleti'nin eline geçti. Yani doğuda Osmanlı Devleti'nin yaptığı bir anlaşması olması lazım. Yaş Anlaşması Osmanlı Devleti'nin Rusya ile imzaladığı bir anlaşmadır. bin yedi yüz doksan iki tarihli. Ziştovi Anlaşması Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalanan bir anlaşmadır. bin yedi yüz doksan bir tarihinde. Belgrad Anlaşması Osmanlı Devleti'ne yine Rusya arasında imzalanmış bin yedi yüz otuz dokuz tarihli anlaşmadır. Prut Anlaşması da Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanmış bir anlaşmadır. Kasr-ı Şirin Anlaşması bin altı yüz otuz dokuz tarihinde Safevilerle imzalanan bir anlaşmadır. Ve bu anlaşmayla Revan Safevilerde kalmış, Bağdat Osmanlı Devleti'nin eline geçmiştir. Osmanlı ile İran arasında Zagros Dağları sınır kabul edilmiş ve günümüzde de bu sınırlar, e, hala geçerliliğini sürdürmektedir. Doğru cevap A seçeneği. bin altı yüz doksan altı yılında Rusya tarafından Azak Kalesi'nin alınmasının sonuçlardan hangilerine ortam hazırladığı söylenebilir? Osmanlı Devleti'nin Karadeniz'deki nüfusunun zedelenmesi. Evet, Azak Kalesi'ni kaybetmesi Osmanlı Devleti'nin Karadeniz'deki etkisinin, nüfuzunu zedelemiştir. Rusya'nın sıcak denizlere inme ümidi artmıştır. Çünkü Azak Kalesi Ruslar için Karadeniz'e açılan bir kapı anlamına gelmektedir. Rusya'nın Baltık Denizi'ne ulaşmasına ortam hazırladığı söylenemez. Sadece Karadeniz'de etkinliğini arttırması, sıcak denizlere inmesi noktasında etkili olmuştur. Baltık Denizi'ne ulaşmasında Azak Kalesi'nin alınmasının bir etkisi yoktur. Doğru cevap B seçeneği. Osmanlı Devleti muharebelerinden hangilerini ikinci Viyana Kuşatması'ndan sonra yapmıştır? İkinci Viyana Kuşatması'nı Osmanlı Devleti bin altı yüz seksen üç tarihinde gerçekleştirmiştir. E, bu Viyana Kuşatması'nın başarısız olması üzerine Osmanlı Devleti'ne karşı e, Papa önderliğinde bir kutsal ittifak oluşturulmuştur ve Osmanlı Devleti Kutsal İttifak devletleriyle yaptıkları savaş sonucunda ağır bir mağlubiyet yaşamış ve büyük oranda toprak kaybetti. Karlofça Antlaşması'nı imzalamıştır. Daha sonra bu itibarını tekrardan sağlamak isteyen Osmanlı Devleti mücadeleler içerisine girmiştir. Bu doğrultuda bin altı yüz doksan bir tarihinde Salankamen, e, yine bin altı yüz doksan yedi tarihinde de Zenta Savaşlarını gerçekleştirmiştir. Bu ikisi e, ikinci Viyana kuşatmasından sonra gerçekleşen e, muharebe, muhaberelerdir. Haçova Muhaberesi ise bin beş yüz doksan altı tarihinde gerçekleşen bir savaş olduğu için Viyana'dan önce bize Viyana kuşatmasından sonra gerçekleşen e, savaşlar sorulmuştu. E, doğru cevap C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Karlofça Antlaşması'nın özellikleri arasında gösterilemez? Karlofça Antlaşması Kutsal İttifak Devletleri Avusturya, Polonya, Venedik, Malta ile imzalanan e, anlaşmaları ifade eder. Bu anlaşmayla Mora Yarımadası, Çuha, İonya Adaları Venediklere bırakılmıştır. Doğru. Osmanlı Devleti Avusturya ve Lehistan'a toprak vermiştir. Doğru. Osmanlı Devleti'nin egemenlik sahası daralmıştır çünkü toprak kaybediyor. Avusturya garantör devlet olarak kabul edilmiştir. Bu da doğru bir bilgi. Ancak C seçeneğinde Azak Kalesi Rusya'ya verilmiştir denilmiş. Bu yanlış. Ee, Rusya Karlofça Antlaşması'na katılmamış ama daha sonra bin yedi yüz yılında İstanbul Antlaşması'yla Karlofça'dan alacakları, Karlofça sonrası alacaklarını almıştır ve İstanbul Antlaşması'yla Azak Kalesi Rusya'ya verilmiştir bin yedi yüz tarihli. Fransa Katolik olmasına rağmen otuz yıl savaşlarında Protestan Birliği içerisinde yer almıştır. Fransa'nın bu politikasında durumlardan hangilerinin etkili olduğu ileri sürülebilir? Katolik olmasına rağmen Katolikler safında yer almayıp Protestan Birliği içerisinde yer alması Fransa'nın siyasi bir rekabet içerisinde olduğunu gösterir ve siyasi rakibi olarak da Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'nu görmesi bunda etkili olmuştur. Protestanlığı yayma düşüncesi söz konusu değil. Yine ulusçu ayaklanmaları önlemek istemesi Fransa'nın Protestan Birliği içerisinde yer alması da etkili olduğu ileri sürülemez. Doğru cevap A seçeneği. Westfalya Antlaşması'nın sonuçlardan hangilerine neden olduğu söylenebilir? otuz yıl savaşları sonrası Protestanlarla Katolikler arasındaki mücadeleleri sona erdirmek amacıyla bu anlaşma imzalanmıştır. Bu anlaşmayla Habsburg Hanedanı'nın itibarı zedelenmiştir. Çünkü mutlak bir egemenlik sağlayamamış. Prusya'nın temelleri atılmıştır. Protestanlık mezhebi tanınmıştır. Çünkü e, savaş zaten otuz yıl savaşları Katoliklerle Protestanlar arasında gerçekleşen bir savaştı. Westfalya Antlaşması'yla da e, Protestanlık mezhebi tanınmıştır. Doğru cevap E seçeneği.
Westfalya Antlaşması'yla Almanya'nın yüzlerce prensliğe bölünmesi Avrupa'da aşağıdaki devletlerden hangisinin güçlenmesini ve ön plana çıkmasını sağlamıştır? otuz Yıl Savaşları Protestanlarla Katolikler arasında gerçekleşmiştir. E, Habsburgların e, öncülüğünde Katolikler bir safta yer almıştır. Fransa kendisi Katolik olmasına rağmen Habsburgları e, siyasi rakip olarak gördüğü için kendisi Protestanlarla birlikte hareket etmiştir. Ve Westfalya Antlaşması'yla e, Habsburgların yani Almanya'nın yüzlerce prensliğe bölünmesi Fransa'nın siyasi rakibinin gücünün azalmasına yol açmıştır. Dolayısıyla da bu e, Fransa'nın e, güçlenmesini ve ön plana çıkmasını beraberinde getirmiştir. Doğru cevap C seçeneği. Yeni Çağ Avrupa'sının küresel güçleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Portekiz, İspanya, Fransa ve İngiltere Yeni Çağ Avrupa'sının küresel güçleri arasında yer alır. Yaptıkları keşiflerle, yine deniz aşırı fetihlerle, sömürgecilik faaliyetleriyle etkin güçler arasında yer almıştır. Ancak bin beş yüz altmış dokuz tarihinde Lehistan varlığını ortadan kaldırmıştır. Kendini feshetmiştir. Dolayısıyla da Yeni Çağ Avrupa'sının küresel güçler arasında gösterilemez. Cevap C seçeneği. Rusya'nın Balkanlardaki Slav topluluklarını Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtması, İstanbul Antlaşması'na aykırı olarak Osmanlı sınırına Rusya'nın kaleler yapması ve Osmanlı Devleti'nin İsveç Krallığı'nı sınır dışı etmemesi aşağıdaki olaylardan hangisine ortam hazırlamıştır? Haçova Savaşı Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında gerçekleşmiştir. Hotin Seferi Osmanlı ile Lehistan arasında yapılan mücadeledir. Bağdat Seferi Safeviler Doğu Osmanlı'nın Doğu üzerine yaptığı bir mücadeledir. Revan Seferi yine Osmanlı Devleti'nin Safevilerle Doğu'da yaptığı bir mücadeleyi ifade eder. Rusya'nın Balkanlarda Slav topluluklarını Osmanlı'ya karşı kışkırtması, yine Osmanlı sınırlarına kaleler yapması, Osmanlı Devleti'nin de İsveç Krallığı'nı sınır dışı etmeyip koruması altına alması Osmanlı Devleti ile Rusya arasında Prut Seferi'ne ortam hazırlamıştır. Doğru cevap B seçeneği.